Ne mutlu ahir zamanda garip olana, ne mutlu bulup halini razı olana, ne mutlu ahali garipliği üstün sayana. <laughs> ya Rabbim gariplerden ayırma. Ya Rabbim garibin elbisesi kefendir. Ya Rabbim garibin kıblesi her yandır. Yani Allah her yerde hazır nazırdır. Ya Rabbim garibin parası kanaattır. Ya Rabbim garibin istifarı nedamet pişmanlıktır. Her an pişmanlık içinde durur. Her an Allah'tan utanır. Yaptığına pişman olur. Aran sakalına bakar haya eder. Kamillere bakar utanır arlanır. Zenginlere bakar iltifat etmez. Fakire bakar razılığına hayran olur. Hastaya bakar şükreder. Garibe kurban olsun canım. Ahiret garip ahiretidir. <laughs> Kabirler garip oldu. İçinde Allah bulan az kaldı. Çoğu Allah-u Teala'nın kulları zulümdedir. Dün gece gördüm karipte muhabbet, kabirde muhabbet var mı dedim o dirilere tas sandım bir insan oldular. Dediler ka kabirde muhabbet var. Kabirde yiyip içmek ahirette var mı dedim. Dilini çıkardı gösterdiler. Sulu, nemli, güzeldir. Aa yedim içtim dilime bak pırıl pırıl diyor. Susuz yanmış hararet mi değil. <laughs> Gariplik ne güzeldir. Allah dostlarıyla olmak ne güzeldir. <laughs> Başlarımda yağmur yağar ama kubbeleri var. <laughs> ya Rabbim bizi gariplerden eyle. Nefsini unutup azgınlardan eyleme. Halini bilmeyip taşkınlara sokma. Ahvanini bilmeyip şehvetine daldırma. İmanını unutup şeytana uydurma. Halini bilip telalete sokma. Verdiği musibetten tövbe kapısını aç. Verdiği nimetten şükre yaklaştır. Sadrindeki ilimle amel, satırdaki ilimle kitabek olarak hayırlı işlere müyesser kıl ya Rabbi. Kulun olarak bizi yarattın. Rabbim Allah dedim. Dinim İslam dedim. Kitabım Kur'an dedim. Muhammed Arabi Habibim Halilim Efendim sevgilim dedim. Sevdikleri sevgilim dedim. Toprak et ya Rabbim kelbi üstümde dolaşsın. Toprak et ya Rabbim sahabelerinin gölgesinde gezeyim. Kişi sevdiğiyle beraberdir sırrıyla sahabeleri enbiyaya kavuştur ya Rabbi. Seyyidine Hamza'nın iltifatıyla omuzunu okşattır ya Rabbi. <laughs> Şefaat-ı uzmasından mahrumud idare eyleme. Fatıma tuz zehra, Fatıma tuz zehra ve Hatice-i Kübra'nın şefaatinden mahrum eyleme ya Rabbi. <laughs> Geçen sene Haç'taydım. Haç'tayken bir genç çocuk rüya gördü. Hatice Dil anam demiş, yarbaya söyleyeyim ben küstüm ona. Demiş neden küstün? Kızım Fatıma'ya Medine'yi Minevver'e de gitti ziyaret etti. Bana ziyarete gelmez. Bu umrede dört defa Hatice Tilkübra anama gittim. Dört defa hatim yaptım. Dört defa sabahları Fatıma Tüzehra anamızı ziyaret ettim. Anam küssün de Hatice anam olsun. Haber gönderen Hatice anama şükrederim Allah'a. Bu sefer dört kere... Ev sahibimiz Abdülaziz arabasına bindirdi. Kabirlerin kapalı olduğu saatte gizli mahalden soktu. Taksiye bindim ya Rabbim beni dedim Hatice Dil Kübra cenneti muallaya götür. Köprünün üstüne getirdi koydu. Ya dedim köprü nerede Hatice anamız nerede? E dedi ziyare bura. Tarık bura. E dedim ben şikayet etmeyeceğim. Bu arabalar dönse, sövse ne etse ben şikayet et. Tarık bura. İndim. Yanımda da Hüseyin kütüphaneci Dedim bize köprüden kabire girmek vacip oldu. Yolun üstüne çıktım. Köprünün demirlerinden indim. Abdullah İbni Zübeyir Hazretlerinin yanında atmaya çıken yaptım. Dedim eve geliyorum. Yol bir iki üç arabayla tıkanmış. Şoför dedi Tarık mafi halas dedi. Tarık mafi halas dedim. Dedim dövsen de vallahi ses etmem burası Kabe. Dedim ona adam hiç araba beklemedi yallah etti. Burası Allah deme değil yallah rıza makamıdır. Bana kim ne bu umrede ben razı olurum. Muhteremler Hatice anlama ne kadar hoşlandım. Ben yarbaya küstüm. Kızıma dört kere gitti bana gelmedi. Vay anam, bu sefer dört gün peşi peşine gittim, dört kere hatmettim, kimsesiz. Hatice Dilkübra anamızın önüne oturduk, cemaatle hatmiyat, hacıgen yaptık. Saat, o saat değil ki ziyaret ola. Bizi götürdüler, kimsesiz saatte. Önünden taşları topladı. Vay anam, göz anam, vay Resulullah'ın sevgilisi anam, vay anaların anası anam. Ya anan olsun da iğne batırsın, ana bin kere batırsa yine anadır. Ana yol! Ana yardım! <laughs> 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 Ah. Ya Rabbim Hatice Kübra hürmetine bağışla. Ya Rabbim Abdullah İbni Zübeyir hatırına bağışla. Ya Rabbim Seyyidi Resulullah'ın göz bebeği. ben Fatıma dayım Fatıma benden beni seven Fatıma'yı sever. Fatıma'yı seven beni sever sırrıyla Fatıma tuz hürmetine bizi bağışla. Ya Rabbim şu el açıp boyun kıranların kırdığı boyun hakkına ateşi görüp eriyen mum gibi boynunu büküp eriyen şu sofiler hakkına Ya Rabbim şu sofilerin beratını ver. Ya Rabbim şunları mağfiret eyle. Ya Rabbim beratta mahrum etme. Ya Rabbim beratta mahrum etme. Ya Rabbim beratta mahrum, berat mahrum etme. Ya Rabbim cenneti mahalle hakkına. Ya Rabbim cenneti baki altına. Ya Rabbim şu sofileri bağışla. Ya Rabbim Resulullah Razı Ya Rabbim Yunus peygamber hatırına. Karnımdaki la ilahe illa ente hatırına. Hepsi bu dervişlerin gül gibi. Geçeni olsa da Resulullah'ın bahçesinde bitmiş gül gibi. Ya Rabbim şu dervişleri bağışla. Mahcup oldu utandılar. Geceye layık görmediler. Kimi geceye layık Ya Rabbim kereminle bizi Künfet ve ismetinle bizi inayet ve rahmetinle feyzinle bizi yunus peygamberi denizde gezdiren Allah, denizden sesini meleklere duyuran Allah, karanlık gecelerde karanlık balıklara hissettiren Allah.